Merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenimle Minecraft'ta yapı kapışması yapacağız. Şimdi başlayalım. Buradan çıkan şeyi yapacağız. PC çıktı. Niye kırdın onu? Al. Şunu da al. Ben de karşı tarafa geçiyorum. Evet arkadaşlar. Yapmaya başladım. Arkadaşlar söylemedim ama gizlice onun yapılarına bakacağım. Neyse, biz şimdi bir şeyler yapmaya başlayalım. Beton. 3, 4, 5, 7. Evet arkadaşlar, şimdi şuna gizlice bakalım. Bakalım bir şeyler ilerlemiş mi hiç? Bir bakalım gelmiş miyiz? Gelmişiz. O da masaları yapmaya başlamış benim gibi. Şurayı kapatayım görmesin. Eyvah, sanırım görmüş olabilir. Aga o mor metal nereden gelmiş ya öyle? Bilmiyorum. Hayır, ben koymadım. Arkadaşlar oraya çimen koymalıydık ya.
Fark etti. Umarım kazıp buraya gelmez. Hatta gelmesin diye ben şurayı bir düzenleyeyim. Ben korktum biraz. Tamam, gelmez. Hatta ben şuraya çimen alayım. Bir dahakine orayı çimenle kapatırım. Arkadaşlar aklıma çok güzel bir plan geldi. Lan. Baskın yiyoruz arkadaşlar. Eyvah eyvah. Hemen o beni öldürmeden bir şeylere bakmalıyım. Bu da masayı yapamamış ya. Biraz hızlı yapsın. Kopya çekmem lazım ya. Aa, görünmezliğim tam da şimdi bitti. Arkadaşlar silahlı saldırıyorum. Nerede bu? Benim silahlı saldırı yememem için zırh giymem gerek. Zırh beni biraz da olsa koruyabilir. Bu arada süremiz ne kadardı? 10 dakika kalmış arkadaşlar. Bakayım 15.35'te biter. Bu biraz yamuk olmuş oldu. Şimdi güzel oldu.
Ya da şundan koyayım. Işıklı, ışıklı fare olsun. Yağmur başladı ya. Niye aşağı inmiyor? Bu oldu artık. Arkadaşlar klavyeyi ışıklı yapıyorum. Şöyle bağlayalım bunları da. Bir kere daha bakmaya gideyim. Şuna o beni görmeden. Gizlice. Kim bu daha iyi masayı yeni bitirmiş ya. Bu bilgisayar yapsın gelirim öyle. Hatta ben bunu yaptıktan sonra bir de onun kopyasını mı yapsam? Kafalar nerede ya? Ah. Buldum. Tamam. Benimki güzel oldu. Ama biraz daha süremiz var. Bu yüzden maçı kazanmamız için birazcık bir şeyler yapacağım. Hileye başvuracağım. Duymasın.
Ben nasıl olacak ya? Bakayım. 9 çarpı 19 mermi gerekiyor. Bundan. Şimdi 4 çarpı 4 çarpı bundan. 300. Şöyle şuna gizlice gireyim. Hayır, boşluğa düşüyorum. Yanlışlıkla katman kayasını da kırdık. O hangi silah lan? Bende o silahtan yok, eyvah. Dur. Kanka adamın biri sana silah sıktı sanırım. Sesler duydum. İyi misin? Ben bir şey yapmadım. Ben burada şeyimi yapıyordum. İyi misin? Hayır, yapma. Ben sana bir şey yapmadım. Ben burada yapımı yapıyordum bak. Neyse en azından ona göstereceğim. O bazukayı nerede bulmuş ya? Bu mu? Yok, bu değil. Neyse biz bilgisayarımıza devam edelim. Yani yeniden başlayalım şimdi. Çünkü o bilgisayarı kırdı ya. Kırmış yani. Benim bilgisayar paramparça oldu. <laughs> Ben sana bir şey yapmadım ki. Hayır, oyuna başkaları girmiş, onlar yapmış olmalı. Onlar bir kaldırdım anlamam lazım. Gözleri çarpıyor sanırım. Neyse. Dur. Bakalım son 2 dakikamız kalmış. Bu ne güzel yapmış ya. Arkadaşlar süre bitmesine. Neyse. Bakalım son 2 dakikamız kalmış. Ben son ufak ayrıntıları ekleyeyim. Son 1 dakika.
Aa, bir dakika. Fark etmeseydim. Nasıl doluyor ya? Hı. Hayır, o da gelmiş. Bu niye sıkmıyor oğlum? Arkadaşlar, kiminki daha güzel olmuşsa bu arada yorumlar yazmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar, jürimiz yok. <clears throat> Kiminki daha güzelse yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar. Kiminki daha güzel olmuşsa yorumlarda yazarak yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. O da sanırım benimkini patlatıyor.